Hindiba çiçeği arkadaşlar, hindiba. Sabah serinliğinde gördüğünüz gibi güzelliğini göstermiş tamamen. Arkadaşlar akşam olunca bu çiçeklerin hiçbirini göremiyorsunuz. Hindiba çiçeği kendini saklıyor. Ve gündüz olduğu zaman her tarafından çiçeklerini gösteriyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar hindiba çiçeği olmadığını söylüyorlar. Fakat bu hindiba çeşitlerinden birisi arkadaşlar. Kara hindiba ile karıştırıyorlar. Kara hindiba küçük küçük boylu ve sarı renkli çiçekleri var. Oysa bu hindiba çiçeği farklı özellikleri taşıyor. Bu da bir hindiba çiçeği arkadaşlar. Görüyor musunuz güzelliği?
Evet. E beşin kenarındayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve duvarın dibinden çıkmış. Tamamen doğal arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar. Sabahın güzelliği arkadaşlar. Hoşçakalın.